Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün güzel bir şerbet yapalım. Reyhan şerbeti yapacağım arkadaşlar. Bugün yemek yapmayacağım. Şöyle bir demet reyhanımı pazardan aldım. Çok severim. Gördüğüm an hemen alıyorum. Zaten çok reyhan iki ay üç ay sürüyor. Bahçesi olanlar şanslı tabii ki ama bir demet reyhanımı üç dört kere yıkadım. Üzerine şöyle bir su bardağı şeker döküyorum. İki tane de iki dilim limon ve bir yemek kaşığı da limon tuzu. Üzerine iki litre kaynar suyu ekliyorum arkadaşlar. Şekerimiz her bir litreye yarım bardak olacak şekilde yapıyoruz. Çok güzel bir aroması var. Çok severek içiyoruz bizler arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi kapağını kapatarak soğumasını bekliyoruz. Arkadaşlar, suyu döktükten sonra bile şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Soğuduğunda daha güzel, muhteşem bir renk çıkarak bizlere içmeye hazır bir vaziyete geliyor. Şimdi hemen kapatıyorum. İyice soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şerbetim soğudu. Şimdi süzmeye geldi. Süzerek şişelerimize dolduracağız şimdi. İnanılmaz güzel bir renk çıktı ortaya. Şöyle göstereyim. Şişelerimize dolduralım. Şöyle rengini görün arkadaşlarım. O kadar güzel bir renk oldu. O kadar güzel, lezzetli bir şerbet ki misafir sofralarına, nişan, söz gibi törenlerimizde çok güzel yakışacak bir şerbet. Kahvelerimizin yanında çok güzel oluyor. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.